Ne dövmesi ya?
Bak abla, sabahtan biz sana yardımcı olmaya çalışıyorsun. Hala bağırıyorsun ama bak.
Yani biz Selçuk Ticaret
Ya sen...
Derdini, tamam bir dakika derdini anlatsın.
Taksisi'nden, Selçuk'tan geliyoruz garajdan.
Bir dakika bekle abla. Biz vatandaşız.
Buraya geldik. Dedim ki buraya yüz otuz lira gibi para yazar.
Sana yardım için geldik buraya.
Paranız var mı dedim. Var dedim.
Ama beni dövdü dövdü.
Bir dakika ablacığım ya.
Ben sana...
Neyse buraya geldik. Dedi ki benden parayı değil Selçuk'tan bir kişiden alacaksın parayı dedi. Ablacığım bak ben sana başından söyledim. Buraya kadar geldik. Paran yoksa söyleseydin ben sıradan sana başka bir şekilde gönderirdim.
Ben sana yüz lira vermedim mi? Yüz lira vermedim mi?
En azından benim sıramı yakmazdın. Ben şoför çalışan bir kişiyim dedim.
Ya ben bas o zaman
Buraya geldik, param yok dedi, ben ineceğim dedi.
şikayet almayın bir daha.
Ablacığım dedim bak paran yoksa niye söylemedin diyor. Ben sana parayı verdim diyor.
Ya senden ben sana para verdim, yüz lira kabul etmedim, bir de dövdün beni taksi.
Al işte. Al.
Ya bu taksi kamerasını alsanız ya.
Ben de dedim ki ablacığım bak niye söylemedin? Başından bunu söyleyecektim.
Dövdü beni, dövdü.
Ben ona göre garajdaki arkadaşlar.
Dövdü.
Yok vermedi abi. Abi. Yani ben param olsam niye burada durayım?
Abi vermeyebilir demedim, ben sana vereceğim yüz lira, sen yüz otuz lira dedin, ben yüz lira verdim sana. Ama onun dışında ben pat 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 patladın ya. Ne haddine seni sar ya.